Merhabalar arkadaşlar, ben Creodive Dijital Medya Ajansı'ndan Esma. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 2024 sosyal medya trendleri hakkında size bilgiler vereceğim. Sosyal medyada video çekim akımının ilk başlarında insanlar daha çok bilgilendirici içeriklere ağırlık veriyorlardı ve dakikalarca videolar çekiyorlardı. Bu YouTuber trendleri ilk başladığı dönemlerde daha çok böyle bilgilendirici, ürün tanıtıcı içerikler meşhurdu. Ama şu an günümüzde görüyoruz ki 10 saniyelik kısa Reels'lar çok fazla etkileşim alıyor. Ve bu Reels'ların etkileşim almasının en önemli nedeni de aslında günlük rutinlere bağlanması. Örneğin iki arkadaşın birbirlerine karşı yaptıkları şakalaşmalardan bahseden videolar ya da işte insanların rutinlerine bağlanan videolar. Daha çok esprili, mizahi içerikler genellikle arkadaş ortamında geçen mizahi esprilerden, günlük rutinlerden, günlük davranışlardan ve günlük hayatta karşılaştığımız oha evet ben bunu biliyordum ya da oha kanka tam da biz diyebileceğimiz şekilde metinlere dayanması. Yani tamamen kreatif, mizahi ve güldüren içerikler insanlar tarafından çok seviliyor ve çok izleniyor. Aynı zamanda da insanların birbirleriyle paylaşmasını kolaylaştırıyor. Biz de kendi ajansımıza bu içeriklere ağırlık vermeye başladık. Diyeceğimiz o ki aslında sosyal medyada şu an günümüzde çok fazla izlenen Türk dizileri olabilir, Netflix dizileri olabilir ya da çok fazla dinlenen şarkılar olabilir. Bunları tamamen çok fazla etkileşim aldığı için kendi sektörünüze, kendi markanıza işte bir bağlam bularak entegre edebilirsiniz. Onun dışında çok fazla böyle cafcaflı görsellere yer vermeyin. Daha çok sadelikten yana olun. Daha anlaşılır, çabuk kapılabilir içerikler verin kitlenize ve bu sayede hemen onlara yorum yapmaya, aksiyon göstermeye teşvik etmeye çalışın. Bu sayede yorumlar ve etkileşimler arttıkça Instagram algoritması sizi fark edecek ve fark ettikçe sizin daha fazla etkileşim almanız da olası bir ihtimal olacak. Bu içeriğimizi eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.